Hareketli, sürekli kovalıyor ve de takımın ateşleyen bir yapısı var. Oyun karakteri olsun, kişiliği olsun Burak e, yakışır da Trabzonspor'a. TRABZONSPOR çok akıllı transferler yapıyor. Bu sene farklı bir TRABZONSPOR olacak diye düşünüyorum. Ben e, TRABZONSPOR bu sene e, yani ilk dördün için her her şekilde olacak ve de şampiyonluğunda büyük adaylardan birisi olacak diye düşünüyorum.
Kalabalık ceza sahası. Orta geldi. Bir kafa vuruşu, gol! Gol, gol, gol! Top ağlara gidiyor Burak. Burak topu ağlara gönderiyor. TRABZONSPOR bir sıfır öne geçiyor. Şimdi gollerin adamı Burak.
Beşiktaş'a transfer oluyor, sağ açık. Fenerbahçe'de sağ açık olmuyor. Sonra Trabzonspor'a gidiyor, santrfor oluyor. Türkiye'nin bir numaralı golcüsü oluyor Burak Yılmaz.
Doğru Umut kafayla indirdi. Burak. Burak ceza sahasında. Burak vurdu ve gol! Burak Yılmaz atıyor. TRABZONSPOR iki bir öne geçiyor. seksen sekizinci dakika.
otuzu geçebilir. Yapma. E yapmışlığı var. Doğru söylüyorsun. Yapmışlığı var.
Jaja. Jaja bıraktı. Burak karşı karşıya. Burak vuruyor. Gol! Burak atıyor. TRABZONSPOR rahatlıyor. seksen birinci dakika. Burak on dördüncü golü bu sezon. Bu maçı da boş geçmiyor. TRABZONSPOR bir sıfır önde. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da.
Vay. Yani atar, anladın mı?
Gidecek misin?
Ben gitmek istiyorum ama biraz da çekiniyorum açıkçası.
Neden?
Yani şimdi Trabzon'da ayrıldıktan sonra oraya maça gittiğim zaman yaşadığım biraz tepkiler vardı ama Sayın Başkanımızın, Sayın Yönetim Kurulumuzun bana gönderdiği davetiye, aramaları, çok rica etmeleri, görmek istemeleri ve bunu hissettirmeleri beni çok mutlu etti. İnşallah ben de pazar günü açılışa gitmek istiyorum. Kendileri taraftar olarak da bana hala çok güzel mesajlar yolluyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Onların her zaman kalbimde olduğunu da burada söylemek isterim abi.
iki bin on iki bin on bir sezonunda e, Trabzonspor'la yakalayıp ama kaldıramadığımız kupa için hem Trabzonsporlar için hem Trabzon halkı için hem TRABZONSPOR camiası için de ben bugün kupayı kaldırdım. Onlar belki bana kırgın ama ben onları hiçbir zaman unutmuyorum.